İbrahim Bey, konkordato sayılarının çok fazla olduğu bir hafta geçirdik. Sayılar giderek artacak gibi. Siz ne öngörüyorsunuz?
Konkordato kısa süre içerisinde bir salgına dönüştü. Gerçekten her gün bir ilan haberi alıyoruz. Geçtiğimiz hafta sadece Kayseri'de 12, Konya'da 3 firma Konkordato ilan etmiş. Konya'da Konkordato ilan eden firmaların ikisi tarım makinesi üreticisi. Birisi Agro Tiger, diğeri Lucas Makine. Bunlar köklü sanayicilerdi. Durum şunu gösteriyor. Mesela tarım sektöründen örnek verecek olursak iç pazar ve dış pazarda ciddi bir daralma mevcut. Bununla kombin finansmana ulaşımdaki zorlukları da ekleyince ne oldu? Firmaların nakit ve sermayesinde erime yaşandı. Bu da Konkordato sürecine mecburen yöneltmek zorunda kaldı. 3 aylık mühlet veriliyor firmalara. 3 ay sonra ne olacak? Yani bu piyasa bu şekilde devam ederse değişen hiçbir şey olmayacak. Allah korusun firmalar iflas edebilir. Bunun için acilen firmaların finansmana erişimi sağlanmalı ve nakit akışındaki darlığa bir bypass yapılması gerekiyor.